Evet, e, maalesef e, çok uğraştık bulmak için. E, basın mensupları sesimiz oldular, yayınladılar, bulunması için çaba sarf ettiler. Onlara da teşekkür ediyorum. E, maalesef e, kıyıya bu son günlerde dokuz on ceset vurdu. Bunlardan bir tanesinin kızım olabileceği üzerinde durdular. Tekrar Antalya'ya geldim. Test yapıldı. D N A testinde kızım olduğu ortaya çıktı. Allah bütün kayıpları olanlara sabır versin. Onlar da candı, onlar da insandı. Sur- Suriyeli göçmenler olduğunu söylediler. Ee, sözün bittiği yerdeyiz. Ee, tabii tesellimiz var. Allah'ıma şükürler olsun. Rabbim bize bir mezarı çok görmedi. Burada kaybolup da bulunamayan insanlar oluyormuş. Acı ama gerçek bu. Tesellimiz, tek tesellimiz başına gidip dua edebileceğimiz, hasretimizi bir nebze giderebileceğimiz bir mezarımız olacak. Yani devletimiz de çok uğraştı, Allah razı olsun. Aradılar. Sahil güvenlik, deniz polisi, asayiş, hepsi dört koldan. Ama netice bu oldu. Takdir bu. Kaderimizde evlat acısı yaşamak da varmış. Rabbimden bütün herkese, özellikle bana ve ailesine Eyüp sabrı vermesini diliyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Yarın nasip olursa bugün göt akşam herhalde gitmiş oluruz. Yarın yetiştirirsek öğlen namazında Fatih Camii'nde, Fatih'teki Fatih Camii'nde cenaze namazını kıldırıp Kayaşehir'de Kayabaşı Mezarlığı'nda aile mezarlığımız var. Dedesinin yanına defnetmeyi düşünüyoruz. Rabbim mekanını cennet etsin. Burada doyamadık. Rabbim orada bizi günahlarımızı bağışlayıp cennette buluştursun.
Abdurrahim bak balık tutuyorlar burada.
Ben de şey Perşembe günü de gördüm. Yani.
Böyle. Neden?